Bu ülkede tüyü bitmemiş yetim hakkı bulunan paraların hainlere maaş olarak ödenmesine karşı "zehir zıkkım olsun" diye tepki göstermiştim. Tam 5 gün önce. Dün de CHP lideri Kılıçdaroğlu uzun zamandır kendisinden beklenen çıkışı yaptı. Kılıçdaroğlu, Ankara bombacısının taziye çadırına giden HDP'lilere "Teröristin taziye çadırına gitmek doğru değildir ve bu ülkeye ihanettir. Parlamentoya geleceksin, Türkiye Cumhuriyeti'nden aylık alacaksın, namusun ve şerefin üzerine yemin edeceksin, sonra kalkacaksın teröristi ödüllendirir gibi, terör eylemini özendirir gibi çadırına gideceksin. Kınıyoruz ve kabul etmiyoruz" dedi. Doğru söze can kurban. Dünyanın neresinde bir ülke kendisine aleni hain plan içinde olanlara maaş öder? Türkiye'nin dışında başka bir ülke söyleyebilmek mümkün müdür? Evi, arsası ve otomobilini satıp vergisini ödeyen iş adamı ve esnafın parası bu hainlere nasıl helal olur? Yıllardır bunları yazdık durduk. Ne yazık ki silahlı örgütlenme olmadığı sürece partilerin kapatılması yasa değişikliğiyle engellendi. Teröriste arka çıkanların sadece ellerinde silah yok. Eylemleri ve söylemleri silahlı teröristin eyleminden daha can acıtıcı. Bu millet kendi parasıyla yine kendisine hakaret edilmesini nasıl kabullenir? Elektrik bedeli ödeme, su parası verme, sigorta primlerini yatırma, bu millet enayi mi? Kılıçdaroğlu'nun o sözlerine katılıyorum. Bu sözler aynı zamanda partinin HDP ile arasına ciddi bir mesafe koyduğunu gösterir. Beklenen de buydu zaten. Bu ülkede terör sadece iktidarın değil, bütün milletin derdidir. Bunu gördük mü meseleyi çözdük demektir.